Bu el koyma tabii bildiğimiz gibi ekonomik bir el koyma değil. Bank Asya'ya ilk 17, 15, 25 Aralık sürecinden sonra bir operasyon yapılacağı daha ortada böyle bir söylenti yokken bile biraz siyasi olayları, biraz ekonomik olayları takip eden insanlar tarafından rahatça bilinen bir şey.
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu kararıyla Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu TMSF tarafından yönetimi devralınan Bank Asya'nın ortakları BDDK ve TMSF'nin karar ve uygulamalarına karşı dava açtı. BDDK 3 Şubat'ta Bank Asya'nın imtiyazlı hisselerinin ortaklık haklarının TMSF tarafından kullanımına karar vermesinin ardından bankanın yönetim kuruluna 9 kişi atanmıştı. Yönetimin TMSF devrolmasına gerekçe olaraksa bankada imtiyazlı paya sahip bazı ortakların kurucularda aranan nitelikleri taşıdıklarını gösterir bilgi ve belgelerin verilen süreye rağmen BDDK'ya verilmediği gösterilmişti. Eski Bank Asya Genel Müdürü Ahmet Beyaz da yönetimin TMSF tarafından devralınmasını geçici bir durum olarak değerlendirdi. Beyaz, istenilen belgelerin temininin ardından ortakların yönetim hakkını geri alacağını ve genel müdür olarak görevine tekrar döneceğini düşündüğünü söyledi.